Boş zamanlarımızda ne yapıyoruz? Canlarımızı unutmuyoruz. Gel bakalım, gel, mama getirdim size, gel. Sevgi mi istiyorsun ha? Önce sevgi mi istiyorsun? Ne haber arkadaşlar? Ne haber kanki? Ne? Ne? Ne var Ponçik? Tabii şimdi mama falan yiyorlar ya, mutlu oldular. Akşam toplantısı kedilerle. O yerim seni, yerim, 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 yerim. Canlarım benim. Hadi hadi tamam gidiyorum, hadi mamanızı yiyin. Ya manyak mısın sen ya? Sen manyak mısın ya? Gelip gelip sırnaşıyorsun ha? Gelip gelip sırnaşıyorsun. Şişko patates. Afiyet olsun aşkım. Hadi ben gidiyorum, gelin yiyin hadi. Gel sen de gel. Gel. Gel anneciğim. Gel seveceğim seni de gel. Can dostlarımızı unutmuyoruz.